Sende.
Geçti duvara seninle.
Memurum benim silahım 3 haklıydı. Neden hepsini birden sıktınız?
Hak ne oluyor?
Çünkü polislere saldırdın.
Çünkü müebbetsin. Anladın mı? Artık silahının bir önemi yok yani. Polat yaslan duvara.
Yani ömür boyu hapissin. Hapistesin.
Terörist ya.
Şu an terörist muamelesi görüyorsun.
Polat yaslan duvara dedi. Kes sesini lan. Seni orada tararken gördüm. O silahı artık götüne mi soktun? Arabanın bir tarafına mı soktuysa? Kes sesini. Bütün kanıtlarım var zaten. GoPro kayıtlarımda görüyorsun. Aptal yok karşında seni.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Geliyor geliyor.
Abi zaten şeylerden gözüküyor. Slash hasarlardan falan her şeyden gözüküyor. Benim hiçbir suçum yok ya.
Slash Hasan ne lan?
Slash yazsın ya, biz oyun mu oynuyoruz burada?
Ya oğlum.
Oyun mu lan burası?
He?
İbne.
Hasarlar ne demek oğlum? Oyun mu oynuyoruz burada?
Memur bey, ben devletin polisine hiçbir zaman silah doğrultmadım, doğrultmam da ya.
Senin o mekanda ne işin vardı o zaman? He?
Parti düzenleniyordu. Ses geliyor mu?
Ne partisi ya?
İşte reklamlar falan yapılıyordu. Paranızı katlayın diye biz de oraya gitmiştik arkadaşlar.
Sen geri zekalı mısın ya? Atın şu geri zekalı polise direkt bize suça yardımla. Toplamda 15.000 lira 12 saat o şey 12 aya kadar da hapis. Yani bir
Hadi geçmiş olsun.
Ali gönder bunu.
Tabii. Gel bakayım oğlum sen böyle bir kenara. Hadi.
Geldim sana. Özgür.
Efendim.
Soyadın ne?
Özgür Öner. Pardon Deniz.
Özgür Deniz.
Evet.
Oğlum insan soyadını nasıl bilemez yani, kekelemeyiz. Şunun bir kimliğine bakın ya.
Memurum ben soy ismimi değiştirdim.
Berke. Şunun bir kimliğine bakın da.
Bakalım komiserim. Kalk lan ayağa kalk.
Kelepçesini açın onu, zaten bir şey yapmaya dermanı yok. En ufak hareketinde kelepçesi açık dursun. Sıkı aç.
Geri gel, bir daha gel, asansör açılır öyle. Lobi bak, lobiye bas orada.
Kaça geçeyim abi?
Lobiye bas, lobi lobi. Gitti komiserim. Var mı bir
Ben hemen geliyorum.
Ne?
Geliyorum hemen
Yaptım nezarethaneye.
Tamam.
komiserim.
Efendim uykunuz geldi sanırım.
Aynen biraz geldi. Ulan o kadar memursunuz. İki tane adamla beni baş başa bıraktınız ya, size daha bir şey demiyorum.
Efendim orada cidden yoğun ateş altına düştük ya.
Komiserim.
Yoksa daha erken gelirdik.
Komiserim kaldık valla.
Beyler size bir şey diyeyim. Şu F-12 kasınızı kullandınız mı peki size sıkarken onları?
Evet kullandık komiserim.
Ben kullandım şahsen.
Ben göremedim.
Tamam.
Uzaktan sıktılar.
Onlara bakın, ben WhatsApp grubundan şey ekleyin. Tablete, tamam mı?
Komiserim maskeleri vardı da sıkıntı yok.
Sonra onlara, siz onlara şeylerini alın, o yeterli zaten.
Ah bir keşke göreydim de.
Komiserim neyi alacaktım ya ben?
Kimlik kimlik. Kaç lira parası var mı suçlunun? Kaç lira parası var Özgür?
Memurum bir cüzdanımı alıp bakayım mı?
Buyurun komiserim kimdi?
Şöyle alayım. Hı.
Memurum 11.000 lira param var.
10.000 lira. Ver lan onları bana. <laughs> Şaka lan şaka.
Memurum ceza yazacağım.
Gölüm versem bile senden kurtulamazsın.
Ya memurum silahımı almışsınız.
Şimdi Özgür.
Daha neyimi alıyorsanız alın.
<laughs>
Dua et de ona kadar almadık.
Özgür. Bak. Benle birlikte sana sorduğum sorulara bazı gerizekalıları yapmış olduğu gibi senin gibi yakaladığımız suçlar illa vardır şu ana kadar. Birçok suçlu var hatta. Onların sana yaptığı hareketleri söyleyeyim. Bize ters ters cevap veriyorlar. Herhangi bir ne bileyim yok arkadaşlarımı satmayacağım, gururunun incilmemesi için kimsenin adını vermiyorlar. Peki sonuç olarak ne oluyor Özgür? Sana açıklayayım. Sonuç olarak onlar Yani taşaklarındaki en ince hücreye kadar cezaevinde ömür boyu çürüyüp ölüyorlar. Sana olacaklar bu. Eğer sen de aynı onlara benzemeye çalışırsan hemen hatta hiç sorgunu almayalım. Hatta uğraştırma bizi. Zaten gecesi geç saat oldu. Burada bütün herkesin mesai saati bile doldu. Seni gönderelim. Ömür boyu orada tıka. Ama ve lakin ikinci şansın var. Şu şansın da şu. Sen bize burada gelip yardımcı olursan ki bizim de işimize gelir, senin de işine gelir bu arada. Her iki tarafta mutlu olur. Bize yardımcı olursan cezanın indirim sağlarım. Cezanın indirim sağlamak demek ne demek? Müebbet zanlısı olmaz. Kısaca bu. Duydun mu beni?